Burada bir kere çevre düzenlemesi hiç olmadı. En sonunda burada bir levha koydurdu. Sonradan da belediyeye gelip burada park yapılır şekildeki işaretleri yaptırdı sarı. Ama gene bunun karşılığında gene devamı gelmedi bunun. Gene çift taraflı arabalar park edip zaten buraya gelen büyük arabalar, ambar arabaları, esnafın mesela sabahları mal bırakacak sıkıntısını hep beraber yaşadık. Kendi arabamız zarar gördü. Sadece bizim istediğimiz burası ufak bir sokak ama çok işlek. Buraya ortaya bir duba atılsın. Kimse yanaşmasın. Giden gelen rahat etsin dedik. O da kale almadı. Dosyayla belediyeye müracaat eden oldu arkadaşlarımız burada fotoğraflarla beraber. Ama ne hikmetse bir çözüm alamadık.
Ya otopark sorunundan öte otopark mevcut. Sadece sokağın hani girişinin, buradan girişinin belli bir saatlerde olması lazım. Veya kapanacaksa komple kapanması lazım. Çünkü hani bilmeyen de çok geliyor. Yabancı insan çok geliyor. Biz cumartesi günleri özellikle hafta sonları işte arabasını alıp çıkan insanlar bilmeden geliyorlar buraya kadar. Yukarı kadar çıkıyor adam. Ondan sonra geri inmeye uğraşıyor. Biz burada çok mağdur oluyoruz. Aracımızla geliyoruz, mal indirip bindireceğiz. Hep kavga oluyor. Devamlı kavga ediyoruz burada.
Söyleyeyim abi, hani sokak çok dar öncelikle. Mal yükleyeceğiz, vatandaş gelip gidiyor, orada hep sıkıntı yaşıyoruz, kavga yapıyoruz. Hani doğru düzgün mal yükleyemiyoruz. Sabah akşama kadar zaten arabaları ileri geri yapmaktan bıktık. Hani şöyle söyleyeyim, sokak değişse daha güzel olur veya aşağı bir bariyere otomatik olsa, esnaflarda kontak olsa daha güzel olur bizim için. Bilen bilmeyen çok insan geliyor. Turist öncelikle bayağı bir gelip gidiyorlar. Sıkıntı yapıyor hep bize yani.
Ya daha çok biraz daha sıkıntıdan bahsedebiliriz. Bu sokak biraz, yani cadde biraz canlı bir cadde. Çünkü tam tramvay çıkışı olduğu için insanlar tramvaydan çıkıyor. Merkeze doğru yürümeye başlıyor. Haliyle yoğun bir cadde.